MMORPG oyunlarından uzaklaşmış olsam da aion 2'yi gördüğümden beri çıksın da bir bakalım şuna kafasıyla beklediklerim listesine almıştım. Oyun geçtiğimiz günlerde çıktı ama şu an Türkiye ve Avrupa sunucuları yok. Ben de Tayvan sunucusu üzerinden girip oynadım. Başlangıçta iki farklı ırk var. Klasik, biri iyiliği, diğeri karanlığı temsil ediyor. Sonra karakter yaratma ekranıyla karşılaşıyoruz ve bayağı detaylı bir karakter yaratma ekranı var oyunda. Her türlü karakteri yaratabileceğimiz acayip detaylı bir ekran. Ben MMO'larda okçu oynamayı seviyorum. Özellikle bu tarz yeni Japon çıkışlı MMO'lar aksiyon tarafında çok elastik, çok tatlı duruyorlar. Ve oyunun okçu animasyonları, skill shotları falan bayağı akıcı, tatlı duruyordu. Karakteri de Lord of the Rings'ten Legolas'a benzetmeye çalıştım. Biraz Temu'dan alınmış Legolas'a benzese de abi adını Legolas koydum ve az buçuk benzedi işte. Bu arada oyunda bayağı tatlı sınıflar var. İşte suikastçısı var, savaşçısı var, kılıç kalkan kullanan tank bir sınıf var, büyücüsü, healer'ı, yani MMO'da ihtiyaç duyabileceğimiz her türlü sınıf mevcut aion 2'de. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Günümüz MMO'larının en büyük problemi aion 2'de de çok fazla boy gösteriyor. Abi ara sahne izlemekten oyunu oynayamıyorum. Ya benim konu her MMO olduğunda söylediğim bir şey var. Ya abi MMO'lar vallahi da billahi de eskiden güzeldi ya. Oyun seni oyunla baş başa bırakırdı. Bütün storyline senin üzerinden ilerlerdi. Ya tabii ki oyunların temel bir hikaye çizgisi, yan görevleri bilmem neleri vardı. Ama bunlar o kadar arka planda kalıyordu ki görev yapma amacım bir hikayeyi takip etmek veya oyunun seni hikaye çizgisinde götürdüğü yere gitmek değildi. Bu olay eski MMO'larda 3. veya 4. planında gerisinde kalıyordu. Eski MMO'lar oyuncuya asıl hikayenin kendi yaşayacakları ve edineceği tecrübeler olduğunu her daim hissettirebiliyorlardı. Ama şimdiki MMO'lara bakıyorum, aion 2 de buna dahil. Paso ara sahne izliyorum lan. Paso oyun MMO ortamından kopup tek oyunculu bir oyun oynuyormuş edasıyla ilerlediğim bölüm yapılarıyla karşılaşıyorum. Lan kardeşim sen MMO'musun lan? Ya beni bir bırak, oyunun dünyasında ben bir farm yapayım, bir iki insanla tanışayım, ne bileyim bir ticaret yapayım, kazık yiyeyim. Ha görev mi yaptırmak istiyorsun bana? Bırak bunu istediğim insanlarla birlikte yapabileyim. Ulan neredeyse bütün görev yapılarında oyun yanımıza hikayedeki NPC'leri veriyor. Onların başlarından geçen olayları sinematik akışta izliyoruz. Sonra da bu NPC'lerle farm yapıyoruz ve o ara oyunun çevrim içi dünyasından kopuyoruz. Yani yanımızda herhangi bir çevrim içi oyuncu göremiyoruz. Çünkü o dünyadan kopup tek oyunculu yapıya giriyoruz. Sözün özü bildiğin sinematik odaklı tek oyunculu bir oyun oynuyoruz. İşte bu olay türün adı MMO olan bir oyunda abi bütün MMO olayını yok ediyor. Yoksa ben zaten tek oyunculu oyunları daha çok seviyorum. MMO dediğimiz türün artık benim için hani bu yıl çıkan tüm oyunlara bakıyorum ya, hepsini oynuyorum ya, bunu da oynayayım dediğim oyunlara dönüşen oyunlar olduğunu biliyorum. Ama ben bu türün bir oyununa girdiysem sal da bir MMO oynayayım be kardeşim. Yoksa ben sürekli ara sahne izleyecek olsam, sürekli tek oyunculu bir oyun oynuyormuş edasıyla kendi başıma görevler yapacak olsam zaten bu konuda çok başarılı taş gibi oyunlar var elimin altında. Ya da bu tarz oyunlar çıkmaya devam ediyorlar. Ben niye gidip MMO türünde bu tarz işleri ikinci veya üçüncü sınıf kalitesinde yapan ve alt sınıf kalitesinde yapan oyunlara yöneleyim abi? Burada mantık ne? Sevgili MMO geliştiricileri, lütfen şu eski formata dönün. Oğlum siz Sony değilsiniz. Siz işte bir Last of Us hikayesi anlatmaya çalışmıyorsunuz. Sizin olayınız MMORPG, yani devasa çok oyunculu çevrim içi oyunlar yapmak. Burada oyuncu hikayesini de kendi yazar, tabi temelde bir hikaye olur. Ama asıl olay oyuncunun başından ne geçeceğidir. Oyuncunun kimle tanışacağıdır.
Kimde sevgili olacağıdır, işte kimden kazık yiyeceğidir. Bırak oyuncu bunları yaşasın abi. Eskiden böyleydi ve MMO gerçekten o dönemler altın çağını yaşamıştı. Şimdi bir tane MMO bile çıkıp tutunamıyor, kalamıyor. Yani Amazon Prime mesela harika MMO'lar yayınlıyor abi. Ömürleri çok kısa. Çünkü bu yeni nesil formatın üzerine gittikleri için oyuncular çok çabuk sıkılıyor bu oyunlardan. Ama Metin 2'yi hatırla, Knight'ı hatırla, Silk Road'ı hatırla. 10 küsur yıl boyunca insanlar bu oyunları oynadı lan. Hala da oynayanı var. Aion bir MMO olmasına rağmen bir seri aslında. Serinin ilk oyunu bayağı sevilmişti. Yanlış hatırlamıyorsam bir abonelik sistemi vardı Aion'da. Bunu tam hatırlamıyorum bu arada. Bak yanlış hatırlamıyorsam dedim ama olmayabilir ama ben sanki Aion 1'i ilk oynadığım zaman babamdan para rica edip abi şey almışım. Abonelik sistemi almışım. Ha, öyle hatırlıyorum. Ama oyun 2012 yılında ücretsiz yani free to play olmuştu hatırladığım kadarıyla. Fakat oyun bir yerden sonra pay to win konusunda dozajı büyük kaçırmıştı. Bu yüzden oyunu bırakan çok oyuncu olmuştu. Sonra da o eski popülaritesinden pek bir şey kalmamıştı. Şimdi ise serinin ikinci oyunu bizlerle buluştu. Yakında Avrupa sunucuları açılacak olsa da ben birazdan detaylarına değineceğimiz sponsorum LagoFast sayesinde Tayvan sunucularına girip bayağı bir vakit geçirdim oyunda. Vallahi oyun gerek aksiyon tarafındaki başarılı yapısıyla, gerek boss fightlarıyla, gerek büyük ve renkli dünyasıyla çok tatlı duruyor. İlk oyunda karşımıza çıkan ve MMO türü için büyük bir yenilik olan uçma mekaniği burada da çıkıyor karşımıza. Ve bu mekaniğe oyunun henüz ilk sekanslarında sahip oluyoruz. Uçarken tabii bir enerji barı var. Bu enerji barı tükendiğinde kanatlarımız kapanıyor ve yüksekten düşersek sağlam bir fall damage yiyoruz. Yani uçarken bunu hesaba katmak gerekiyor. Bir de bazı konularda çizgisel uçabileceğimiz mavi rüzgar akışları görebiliyoruz. Bu akışlar üzerinde uçarken herhangi bir enerji kaybı olmuyor. Genelde base bölgelerine gitmeye yarıyor bu akışlar. Bu da tercih edilebilir. Oyunda yüzme dinamikleri de yer alıyor. Böyle su altına girebiliyorsun, su altını falan keşfedebiliyorsun. Yani oyun oldukça çeşitli. Ama şimdi Tayvan sunucularında minik bir ping olduğu için oyunda çok fazla ilerlemedim ben. Avrupa sunucuları açıldığında kesinlikle tekrar bakıp daha detaylı bir içerik yapmak istiyorum Aion 2 için. Çünkü güzel duruyor. Tahminler Avrupa sunucularının 2026'nın Ağustos'una kadar açılmış olacağı yönünde. LagoFast oyunlarda FPS ve lag droplarını çözebileceğiniz bir oyun VPN'i. LagoFast'i resmi sitesinden indirip kaydolduktan sonra Launcher'dan Aion 2'yi seçiyoruz ve buradaki Free TV account sayesinde abi ücretsiz bir şekilde Aion 2 için Tayvan üzerinden size özel bedava hesap alabiliyorsunuz. Ve bu hesap sadece size ait oluyor. Yani bütün bilgiler size ait. Translate aracı sayesinde oyunu Türkçe dil desteğiyle oynayabiliyorsunuz ki bu bayağı önemli. Çünkü biliyorsunuz MMO'lar acayip fazla diyalog ve terimler içeriyor. İnteraktif map aracı sayesinde oyunun istediğiniz bölgesini rahatça keşfedebiliyor. Tüm keşif noktalarını ve anlamlarını rahatça analiz edebiliyorsunuz. LagoFast size uygun ödeme planıyla satın alırken Mustafa koduyla %30 indirimden yararlanmayı unutmayın. Link videonun açıklama bölümünde. Türkçe oyun seferi ile ilgili açıklama.
Ben her ne kadar istemesem de Türkçe oyun seferi bir şekilde karışıyor ortalık. Yani bir drama konusu çıkıyor ortaya. Bir şey oluyor. Ben de yazılı bir şekilde böyle uzun uzun açıklama yapınca da yanlış anlaşılıyorum. Yani bilmiyorum, iletişim dilim mi artık yanlış karşılanıyor, başka bir şey mi var bilmiyorum. Ama en sonunda artık bu şekilde bir açıklama yapayım. Anlayan anlar, anlamayanın da canı sağ olsun. Çünkü ortada çok güzel bir amaç varken insanların bu kadar ikiye bölünüp birbirine girmesi, hani ortası yok yani. Bir taraf hayır böyle olması gerekiyor diyor. Öteki taraf Allah sizi kahretmesin falan diyor. Böyle olmasını istemiyorum. O yüzden hem Türkçe Oyun Seferi'nin gerçekten amacı ne? Hem ben ne yapmaya çalışıyorum? Bunca insan neden bu kadar destek oluyor? Ya da bunca insan neden bu kadar nefret ediyor? Bunu detaylıca bir bildiğim kadarıyla açıklayayım, kurtulayım istedim. Yani kurtulayım derken abi Herkesin kafası bir netleşsin istedim. Çünkü yazınca okumak istemeyen oluyor, işte yanlış anlaşılıyor, gerek yok. Türkçe Oyun Seferi'nin amacı oyunların Türkçe dil desteğiyle çıkması. 60 dolar para veriyoruz oyunlara abi. Herkes 60 dolar veriyorken biz de aynı parayı veriyorsak global firmalarla, ya Alman Almanca oynuyorsa, İspanyol İspanyolca oynuyorsa, Fransız Fransızca oynuyorsa biz de Türkçe oynayalım. Zaten bu amaçla kuruldu ve o şekilde de gidiyoruz. Bu zamana kadar o şekilde geldik. 2025 zaten oyun tarihinde en çok Türkçe oyunu gördüğümüz yıl oldu. Biz de 2025'te kurulduk ve zaten ben bir video yapmıştım. O videoda detaylarıyla hani kimle ne konuşmuşum, süreçler nasıl işlemiş, işte Türkçe Oyun Seferi bir şeyleri nasıl başarabilmiş, bunları detaylarıyla anlatmıştım. Zaten bazı konularda bizi tanımak isteyenler o videoya bakıp tanıyabilirler. Tabi bu süreçte çok farklı şeyler yaşandı. İnsanlar, içerik üreticileri, bilmiyorum bazı hiç tanımadığım insanlar çıkıp şey dedi. Bu adamlar küfür ediyor, firmaları spamlıyor. Bu sayede işte oyunları Türkçe yapmaya çalışıyorlar. Yani öyle olsa abi bazı firmalar var mesela, çok büyük firmalar. İşte Mundfish mesela, Atomic Heart oyunlarını yayınlayan firma. Abi adamlar işte sesinizi duyduk, çok mutluyuz, oyunumuz Türkçe geliyor diye bir paylaşım yaptı. Mouse PI for Hire, işte sesinizi duyduk, çok mutluyuz. Bu şekilde paylaşım yaptı. La Divina Commedia Gamescom'da duyuruldu. İşte bastırdık olması için abi adamlar çok etkilendi. Aynı gün Türkçe ibaresini oraya koydu ve paylaşım yaptı. Bizim paylaşımlarımız falan da beğeniyorlardı sürekli. Türk oyuncuların birçoğunun çok büyük etkilendiği The Bradley the Badgers TGA'de duyuruldu. Biz 4-5 gün boyunca böyle çok uğraştık. Hani olsun etsin, moderatörümüz Sercan işte geliştiricilere bizzat ulaşabildi. Ya çok fazla istedi. Hani lütfen hani olursa çok mutlu oluruz gibisinden. Ama küfür yok, bir şey yok. Adamlar ya çok tatlısınız, tamam yapalım dedi. Zaten konuşmaları da ben paylaşmıştım. Eklendi. Şimdi 007 sürecinde Sercan Sülü'nün Türkçe Oyun Seferi topluluğu üyelerinin ya da işte bizim topluluğumuza herhangi bir bağlantısı olmayan Türk oyuncuların çok büyük bir uğraşı vardı. Ya aylar sürdü. Benim paylaşımlarımı hatırlayın abi. Oyun duyurulduğundan beri paylaşım yapıyorum. İşte yoruma lütfen işte başlığa yorum yapın. 2000 oldu, işte 2500 olsun, 1000 oldu, 2000 olsun. Yani baya baya sürekli paylaşım yapıyorum. Ve biz IOA'nin global tarafından da sürekli cevap alıyoruz. Bir tane cevap Steam'in başlığına gelmişti. Diğer cevaplar da mail üzerinden geliyor. Şimdi mailde NDA olduğu için de onları da gösteremiyorum. Çünkü bizim daha önce videoda gösterdiğim her şey izin alarak gösterdiğim şeyler. Ama bazı firmalarda tabii ki bazı şeylerin gösterilmesini istemeyebiliyor. Saygıyla karşılıyorum. Abi 007'de işte istek listesi artarsa olabilir. Yorum sayısı şu kadar olursa düşünülebilir gibi şeyler vardı sürekli. Sercan abi çok fazla bastırıyordu bizim yanımızda. Bizden ayrı olarak. Ulaş abiyle IOA'nin CTO'su kendisiyle video da çekti. Hatta Ulaş abiye sordu. Türkçe dil desteği IOA oyunlarında görecek miyiz diye. Ulaş abi de şu zamana kadar böyle bir konuşma olmadı. Yani şimdilik böyle bir şey düşünmedik dedi.
007'de iOS Interactive'in IP'lerinde Türkçe lokalizasyon olacak mı?
Ya açıkçası karar vermedik, öyle söyleyeyim. Öyle bir şeyimiz yok. Şu anda böyle bir konuşma da olmadı. Tabii Hakan Türk, ben Türk.
<laughs> Tabii. İnsanlar da zaten o yüzden hep böyle diyorlar ya, Ya Ulaş abi Türk, Hakan abi Türk, ya şu oyun Türkçe olsun diye soruyorlardır.
Biz bunu gördük, daha çok baskıladık. O süreçte sürekli Sercan abiyle konuşuyoruz. Abi durum ne? Ya Mustafa bastırmaya devam edin, ben de bastırıyorum. İşte şöyle böyle abi IOA'ya yazıyoruz, mail atıyoruz, durum ne ya? Siz bastırmaya devam edin, bakıyoruz bilmem ne. Sürekli bizden bir çaba isteniyor. Ben de sürekli işte paylaşım yapıyorum. Abi bastıralım, olabilir, hadi lütfen. En sonunda işte gelen global taraftan gelen bilgilendirme de şuydu. Bazı ufak pürüzler var. Onlar çözülürse Türkçe gelebilir. Ben de zaten paylaşımımda arkadaşlar 007 kesin Türkçe geliyor demedim farkındaysanız. Dedim ki bir pürüz çıkmazsa 007 Türkçe gelebilir. Yani Türkçe gelecek o pürüz çıkmazsa. Ki şu an stüdyo işte içeride o pürüzü gidermeye çalıştı. Biz işte topluluk olarak elimizden ne geliyorsa yaptık. Firmaya yazıyoruz. Yapabileceğimiz bir şey var mı? İşte bizden ne gerekiyor yapalım. Yani bu iletişim dönüyor sürekli. İlla ki IOA'da çalışan Türkler de baskılamış, pushlamıştır, bir şeyler yapmışlardır. Sonra IOA'den Berkay diye bir çalışan Berkay Bey şöyle bir tweet attı. Biz zaten 2024'ten beridir bastırıyoruz. Sizin açıklamanızdan çok çok önce karar verildi diye. Ben de Ulaş abiye sordum. Yani yazdım. Şimdi benim globalden aldığım bilgi, Ulaş abinin açıklaması, Sercan abinin zaten Ulaş abiyle çok yakın, sürekli konuşuyorlar. Onun verdiği bilgi, şimdi ismini veremeyeceğim çok önemli kişilerin verdiği bilgiler böyle olmadığı yönünde. Ben de orada şöyle bir şey yazdım. Abi talihsiz bir açıklama olmuş. <laughs> Bunun nedeni de insanlar şey sanıyor. Ah biz başardık da işte bizim üstümüzden gitti de. Hayır abi. Talihsiz bir açıklama olmuşun nedeni şu. Stüdyo içinden birinin her şeyi açık açık bir şekilde anlatması talihsizliktir. Çünkü şirket içi ihlale giriyor. Ben bir içerik üreticisiyim. Benim Ulaş abiyle herhangi bir konuşmamı göstermeden, herhangi bir lokalizasyon stüdyosuyla bir konuşmamı göstermeden, herhangi bir firmayla herkese açık olmayan bir konuşmayı göstermeden, izin almamışsam zaten gösteremem. Evet, pürüz olmazsa Türkçe gelebiliyor diye bir paylaşım yapmamda bir sıkıntı yok. Çünkü ben orada belirtmişim pürüz olmazsa Türkçe gelir diye. Ama işte şirketin içinde, yani IOA'nin çatısı altında bir kişi çıkıp yediği yemeğe kadar, içtiği şeye kadar böyle yok böyle olmadı şöyle oldu diye bilgi verirse bu talihsizlik olur. Ya adamın işine gücüne bir şey olabilir abi. Ben onu söylemeye çalışıyorum. İletişim dili işte öyle lanet bir şey ki Allah şahit. Orada diyorum ki bak biz oyun çıktığından beri uğraşıyoruz. Her şey ortada, bak bildiğim bir şeyler var. İşte ben IOA'nin çalışanı da olsa adam alıp gösteremem, atamam yani. Ben Ulaş abiyle ne konuşmuşum, işte başkasıyla ne konuşmuşum, atamam abi. Gizlidir o. Sen niye böyle her şeyi anlatıyorsun ya, talihsiz bir açıklama olmuş dedim. Bir anda üstüme saldırıldı. Neyse canınız sağ olsun. Ama ben yine sonrasında teyit ettim. Bak öyle bir şey varsa ben yazdığımı düzelteyim diye. Yok. Yazdığım ettiğim herkes, bu yetkili insanlar olsun, işte global taraf olsun, Türkiye tarafı olsun. Hayır, Türkçe hala kesinleşmedi diyor. Uğraşıyoruz ama olacak inşallah diyor. Neyse ondan sonra şeye dönüyorum. Berkay Bey'in tweetlerine bakıyorum. Biz 2024'te karar vermiştik diyor. Yani Türkçe senden önce kesinleşti diyor. Başka bir tweetinde Türkçe daha kesinleşmedi diyor. Bir tweetinde İstanbul şirketi boşuna kurulmadı diyor. Başka bir tweetinde İstanbul şirketinin bununla hiçbir ilgisi yok diyor. Bir tweetinde biz dibine kadar pushladık diyor. Öyle karar verildi diyor. Başka bir tweetinde ben hiç pushlamadım. Benim hiçbir şeyim yok. Topluluğun faydası %100 vardır. Bu topluluk olmasa belki de kabul edilmeyecekti Türkçe diyor. İşte Berkay Bey'in sürekli kendiyle çelişmesi benim bunları teyitlemek için, çünkü açık, herkese açık tweet bunlar. Yetkili yerlere bunu ulaştırıp abi böyle mi yani biz mi yanlış biliyoruz diye sordum. Hayır böyle değil şeklinde cevap almam. Ve İnsan kendini açıklama isteği duyuyor. Çünkü ben birçok insanın gözünde yalancı durumuna düşebiliyorum burada. Ben de böyle olsun istemem abi yani. Şu zamana kadar 70 tane oyunda böyle hep beraber bir şeyler başarmışız, mutlu olmuşuz. Her şeyi belgeleriyle göstermişim. Bugün bir tane oyunda böyle talihsiz bir açıklama olduğu için talihsizden kastımı da açıkladım. Artık lütfen yanlış anlamayın. Ben ateşe tutuluyorum, topluluk ateşe tutuluyor. Canınız sağ olsun. Yani işte bugün bir pat mıydı? Pat. Severek de takip ederim, böyle yaşları benden büyük güzel insanlar var orada. Abi içimden geçiyorlar ya. Ya böyle sürekli dalga geçiyorlar, gülüyorlar, ediyorlar. Ayıptır abi, ne gerek var yani. İçerik üreticisiniz. Yüz yüze bakıyoruz. Bazı yerlerde belki denk geleceğiz. Ben sizi yani takip ediyordum, samimi buluyordum. En olmadı abi. Benle böyle dalga topluluğumla benle dalga geçmeden önce bir çağırsaydınız beni. Mustafa gel bir şu işin aslı neymiş anlat deseydiniz ben size her şeyi göstere göstere anlatsaydım. Konuşmalar bilmem neler, kime ne demişiz, ne nasıl olmuş anlatsaydım. Ondan sonra dalga geçecekseniz geçin, ben en azından şey derdim. Bana sordular, ben anlattım abi. Demek ki düşünceleri değişmedi. Canları sağ olsun. Çok kırıldım mesela orada. Expedition 33. Şey diyenler çok var. Tamam sen 5-6 ay önce Türkçe geleceğini açıkladın da. Kardeşim 7 tane dil geldi. O zaman bu sizin başarınız değil. Tamam bizim başarımız olmasın. Hadi olmasın da. Oğlum ben zaten başka dil gelmeyecek demedim ki. Adamlar evet yeni diller ekleyecekti ama Türkçe planda yoktu. Biz başlıklar açtığımızda kapanıyordu. Twitter'da Türk iş kelimeleri engelleniyordu. Çünkü ben bir şey gördüm. Yani satış şeylerinde, istatistiklerinde ilk onda bile yoktuk. Yoktuk oğlum, biz yokuz listede. Gözükmüyoruz. Adam senin dilini niye koysun? Ya abi uğraş Allah uğraş, uğraş Allah uğraş. En sonunda şuna ikna ettim. Ya bir başlık açmamıza müsaade edin de en azından hani başlıklar iyi bir talep gösterirse, yorumlar gelirse ekleyin. Yani demek ki istiyoruz. Belki o zaman artacak satış. Sağ olsunlar sonra başlık açmamıza izin verdiler. Türk iş kelimesi falan bundan sonra yasaklanmadı abi. Biz başlığa çok kısa sürede 2000 civarı yorum getirdik. Ki ben o başlığı açtığım gün, bak açtığım gün şunu dedim. Buraya kısa sürede iyi bir yorum gelirse Türkçe gelecek, söz veriyorum dedim. Ya çünkü konuşma o şekil. Geldi, stüdyoya iletildi. Stüdyo tamam ekleyeceğimiz diller arasına Türkçeyi de koyuyoruz dedi. Sonra ben herkese ya vahim indi abi, 6-7 ay önce mi 5-6 ay önce mi? Evet arkadaşlar başardık, Türkçe geliyor dedim. Sonra da geldi. Diğer dillerin arasına Türkçe o şekilde koyabildik. Herkesin de eline sağlık. Şimdi başardık. Bu kelime başardık. İnsanlar buna takılıyor. Ne diyeyim? Başardık. Yani başardık kelimesi niye bu kadar takılan bir kelime? Yani hep birlikte başarmadık mı? Yani başardık. Bunu hep beraber yapmadık mı? Başardım desem, bak başardım desem abi çarmıha mı gelersiniz, artık ateşe mi atarsınız, beni piyasadan mı silersiniz? Hakkınız var. Çünkü tek başıma yapmadım. Ben nasıl sahiplenebilirim bunu? Başardık. Çok temiz bir dille başardık diyorum. Yani bu niye bu kadar yanlış anlaşılıyor abi? Hep bak dık hep beraber yaptık. İşte bazı insanlar görüyorum kendini tövbe haşa bir şey sanıyor, işte guru sanıyor, peygamber sanıyor. Abi ben kendimi hiçbir şey sanmıyorum. Sizlerin desteğiyle birlikte işte oyunların Türkçe olması için bir şeyler yapıyoruz. Topluluk büyüsün istiyorum. Allah kahretmesin ki topluluğu ben kurmuşum. O yüzden işte insanlar Mustafa Kadir kurdu diye lanse ediyor. Ne yapayım abi, şapkayı takayım, assassin gibi mi gezeyim, ne yapayım? Paylaşımları ben yapıyorum evet, çünkü stüdyolarla içerik üreticisi kimliğimi kullanarak iletişime geçiyorum ve size her şeyi şeffaf şekilde anlatıyorum. Bu stüdyo şu an bunu dedi, böyle olursa böyle olacak. Ya bak Blood of Dawnwalker zamanı. Biz Bandai Namco'yu ikna edeceğiz diye yırtıldık. Adamlar dedi ki Bandai Namco'yu ikna ederseniz olacak. Tweet attım. Dedim ki böyle böyle yaparsak olacak. Öyle öyle yaptık, oldu. Yani ne geliyorsa onu aktarıyorum.
Siz onu yapıyorsunuz, onu oraya aktarıyorum. Oluyor ve başardık oluyor. Sizlerle başardık oluyor. Buna niye insanlar bu kadar takılıyor anlamıyorum. Başardık ya. <laughs> Ananızı bilmem ne yapayım demiyorum ki başardık diyorum ya. Hep beraber yaptık diyorum. Başardım desem içimden geçin, haklısınız. Ben hiçbir zaman sahiplenmiyorum bu olayları. Hep yani siz olmasanız olmazdı diyorum. Ama yanlış anlaşılıyor. Canınız sağ olsun. Bundan sonra başardık yerine başka bir şey kullanmaya çalışacağım. Başka bir şey bulacağım. Bilmiyorum ne bulacağımı da bilmiyorum. Her zaman şunu söylüyorum. Mustafa Kadir adının geçmesine gerek yok. Hiçbir haber sayfası geçirmesin, ağzımı açmam. Zaten öyle bir şeye gerek de yok. Ben diyorum ki topluluk büyüsün. Türkçe Oyun Seferi'nin adı geçsin ki yarın öbür gün Capcom olduğunda konu, Rockstar olduğunda konu, başka büyük firma olduğunda konu. 2000 kişi, 3000 kişi yetmiyor abi. Yetmiyor. 5000 kişi olalım, 10.000 kişi olalım, 15.000 kişi olalım. Sesimiz duyulsun. Çünkü lütfen izleyin şu videoyu. Lütfen izleyin. Neyi nasıl yaptığımızı, başardığımız detaylarıyla gösteriyorum. Ama işte bu kadar kişiyle bu kadar oluyor. Fazlası olsun ki işte yarın öbür gün abi Resident Evil'a niye çabalayamıyoruz? Çabaladık abi, biz Capcom'dan cevap aldık. In-house çalışıyoruz. Dışarı iş vermiyoruz dedi adamlar. 3000'e yakın yorum var başlıkta, olmadı. Belki 10.000 olsa 20.000 olsa ne olacak? Ama bu adamlar çok kalabalık. İçeriye bir Türkçe lokalizasyon şeyi de kuralım diyecek belki de. Niye kimse bunu düşünmüyor? Anlamıyorum ya. Stüdyolara küfür ediyorsunuz muhabbeti. Gözünüzün çapağınıyım, 70 tane oyun küfür ederek mi Türkçe olmuş? Kime küfür etmişiz? Mafya zamanında çok amatördüm. Mafya zamanında çok yanlıştım. Mafya zamanında çok yanlış diller kullandım. Ha bu da şey değil ha, stüdyoya küfür etmek değil. Sürekli böyle insanları gaza getirmeye çalıştım. O bana ders oldu. Mafya belki Türkçe olmadı ama ben oradan aldığım dersle işte kendimi bak şurada şöyle yap, burada böyle yap diye kendimle istişare yapıp kendimi duraklattığımda abi bugün bakıyorum işte 70 tane oyunu hep beraber Türkçe'ye vesile olmuşuz yani. Bir şey olmasını sağlamışız. Kimseye küfür etmiyoruz. İşte şey diyorsunuz, stüdyolar sizi kara listeye alıyor. Oğlum zaten bir şey Türkçe gelmeyecekse bir yere alındığın yok. Gelmeyecekti zaten. Biz denedik. Olursa oluyor, olmazsa da zaten tamam canınız sağ olsun deyip hakkınızı helal edin deyip köşemize çekiliyoruz. Kimsenin CEO'sunu kaçırıp başına silah dayamıyoruz. İçiniz rahat olsun abi, böyle anlamayın. Başardığın amacı bu. Hep beraber bir şey başardık. O da yanlış anlaşılıyor. Ben sadece Türkçe Oyun Seferi'ne teşekkür etmiyorum. Herkese teşekkür ediyorum. İçerik üreticilerine de şöyle kalbim kırık. Biz bu kadar güzel şeyler olsun diye hep beraber uğraşırken ben herkesi buna davet ederken abi her içerik üreticisini davet ediyorum ya. Abi siz de işte yardım eder misiniz, birlikte yapalım diye. Sağ olsun Enis abinin hakkını yemeyeceğim. Çok güzel destek verdi. Özellikle beni kendi aradı. Bana dedi Türkçe Oyun Seferi ile ilgili bilgi ver. Verdim. Bir saat, 1,5 saat konuştuk telefonda. Ama abi diğer herkes bize karşı o kadar böyle bir şey olsa da öyle bir ayağımız kaysa da üstlerine binsek şeklinde takılıyor ki. Bir şey oluyor böyle bir bakıyorum bütün içerik üreticileri bizle ilgili kötü konuşuyor. Niye yapıyorsun? Bak şimdi bütün derken işte az önce örnek verdim. Mesela niye dalga geçiyorsun abi bizle? Orhun abi çok severim. Canım ciğerim çok samimi gelir. Ya bu başarı sadece sizin değil, stüdyoya şey yapın dedi. Oradan bir olay patladı. Yapalım abi, bak ben seni kaç kere davet ettim. Yılbaşını kutlarım, videolarıma çağırırım. Beni ara uyar, telefonum yok mu sende Mustafa? Bak bu yanlış bir dil. Doğrusunu yap de. Yani niye birbirimize hedef yapmaya çalışıyoruz? Bu niye böyle oluyor? Ara beni uyar. Sen benim büyüğümsün. Ara de ki yanlış yapıyorsun. Haklısın abi diyeyim. Ben Enis abi de benim mesela bazı konularda uyardı. Bak oğlum şunu şunu şöyle yap. Tamam abi dedim, haklısın.
Öğrenirim yani, öğretirseniz öğrenirim. Böyle birbirimize karşı biz niye düşman gibi görüyor herkes bizi? Yani herkes derken şundan kastediyorum. Bir grup var. Türkçe Oyun Seferi'nin Allah belasını versin. Bir grup var. Onlar da Allah sizin belanızı versin diyor. Bakın abi, bizim kitleyi, bizim topluluğu toksik görüyorsunuz ama ya biraz da iğneyi kendinize batırmanız lazım. Herkesin bir sabrı var. Sen adama, adam deli dehşet bir emek vermiş. Ağza alınmayacak şeyler söylüyorsun. Adam da sana bunun karşılığını verince aa toksik işte diyorsun. Öyle olmaz abi. Ya oyun sektöründeyiz lan, eğlenmeye bakalım, birleşelim. Bizim amacımız oyunların Türkçe olması. Yanlış anlaşıldığım için de herkese özür dilerim. Vallahi billahi ben kimseyi yani karşımıza alalım işte Türkçe Oyun Seferi şöyle yok abi. Biz de sizler gibi insanız. Amacımız da hepinizin, hepimizin Türkçe dil desteğiyle oyun oynaması. Ya bu anlattıklarım bile yanlış anlaşılacak biliyorum ama son bir kez dedim böyle güzel bir açıklama yapmaya çalışayım. Hiçbir başarı benim değildir. Benim adımın hiçbir yerde geçmesine gerek yok. Geçmesin de zaten. Ama Türkçe Oyun Seferi'nin adını geçirirseniz topluluk büyür. Topluluk büyürse yarın öbür gün çok daha büyük firmalara sesimiz duyurulur. Geçirmezseniz de canınız sağ olsun. Ama geçirmiyorsanız dahi bunlar küfür ediyor, bunlar bir şey firmaları taciz ediyor. Böyle iftiralar atmayın. Adımı geçirmiyorsun tamam ama iftira atıyorsun. Bari onu yapma. Benim de bunu istemeye hakkım olsun. Canınız sağ olsun. Görüşmek üzere.
Dim, dam, talilam, vacarme, s'en va dans lumi aeternam. Et Gustave dom guardeam, dilim di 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 dam, lutessera.